Neden ağlıyorsun?
Sarmaşığı beni getirmiyor.
Ne sarmaşığı?
Ama oynuyordum ben sarmaşığı beraber.
Tamam.
Ama sonra teyzeme götürdü. Ondan çıkamıyorum.
İnsan bir oyun için ağlar mı kız? <laughs> Ağlar mı kız insan bir oyun için? İyi de bebeğim, tek derdim bu olsun. Oyunlar gelir geçer. Biter, başlar, yanarsın, kazanırsın. Bak hastasın. İyileşmen için ağlamaman lazım. Biliyorsun değil mi? Yapma böyle şeyler. Günah değil mi sana?
Ben değil.
Günah değil mi sana?
Değil.
Neden?
Ben sarmaşık oynayacağım ama kaçtı.
Sarmaşık mı kaçtı bakalım? Bakalım dur. Bakalım açılacak mı? Bekleyelim biraz, tamam mı?
Şimdi Halloween geldi.
Halloween hangisi?
O. Ama ben onu istemiyorum.
Göster bize. Sen ne istiyorsun?
Sarmaşık.
Hangisi sarmaşık? O mu?
Senle oynayalım.
Paran var mı?
Var.
E paran varsa niye alıyorsun kız? Bu mu sarmaşık?
Senle oynayalım mı?
Ben ağlayanlarla oyun oynamayı sevmiyorum. Sen çok ağlıyorsun.
Ağlamıyorum ya.
Ağlıyordun ya az önce. Ağlamıyor muydun?
Telefon ağlamamı attı.
Ağlamanı attı, açılınca mutlu mu oldun?
Hı hı.
Neden bu oyunu bu kadar çok oynuyorsun?
Babama da göstereyim.
Neyi göstereceksin?
Sarmaşığı. Yazık babaya.
Niye yazık babaya?
Hep göstermiyorsun sen ona.
Neyi?
Sarmaşığı.
Ben bilmiyorum ki, siz oynuyorsunuz.
Ben sana öğretiyorum şimdi.
Ben oynamak istemiyorum belki.
Oyna.
Neden?
Canın istemiştir, merak etme.
Bak bakayım bana. <laughs> Yandın mı? Yandın mı?
Yanmadım.
Yanıyordun ama. Burnunu çekip durma. Yapma.
Öyle işte.
<laughs> Nasıl?
Bunu akanlar peçete yoksa elinde sümü çeker burnuyla.
<laughs> Sen de peçete olmadığı için mi çekiyorsun?
Evet. Benim cebimde peçete yok.
<laughs>
Ya yandım ha, sıra sende.
Sıra bende mi? Ağlamadın değil mi?
Yok.
Tamam hadi bye.
Bye. Hadi hadi.
Ne yapayım?
Diğer oyunu oyna, bırak şu
<laughs> Tamam dur.